Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defaki bölümde şöyle güzel bir aracımız var. Şöyle önden göstereyim ama ufak bir kaza yaptık. Sağ solu kırıldı. Onunla evet, yollarda turlayacağız. Genelde böyle toprak yolda turlayacağız. Şöyle güzel bir yola çıktık ama bu yolda tahminen evet, şuradan aman aman kaza yapma, aman kıt kalsın kaza yapıyordum ha. Arkadaşlar şuradan şuradan yukarı çıkarım arkadaşlar. Demek ki yola gidiyor. Şuradan yukarı çıksak. Evet, dağa çıkalım. Tabii ki bu araç dağa çıkarsa o gayet iyi çıkıyor ya. Hiç sanmıyordum bu aracın dağa çıkacağını. Şu kurdu vurayım bari. Ama önünü kesmek lazım bunun. Önce önünü keseceğiz. Şöyle çekeyim. Tamam. Burada dursun araç. Silahımızı alalım. O mermim yokmuş. Hadi kurt, yine paçı yırttın. Hemen aracımıza binelim arkadaşlar. Son gaz dağa doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Aman. Buradan dikkatli geçmemiz lazım arkadaşlar. Bu motor gibi değil. Ufak bir şeyde devriliyor bak. Bak şu an frene basıyorum halen gidiyor. Ha. Yani buradan hızlı gidebiliriz. Of. Ama yavaş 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 dur bakayım. Evet, şuradan geçelim. Böyle gidersek kaza yapacağız. Evet, kaza yapmadık arkadaşlar. Evet, şu kadar yeterli. Of, ne oldu lan arabaya? Geri gidelim. Şuradan yola geçelim arkadaşlar.
Buradan yola geçiyoruz. Burası neresiymiş? Bunun arkası niye kayıyor anlamadım bu araçtan ya. Topraktan dolayı mı acaba? Evet, şuradan kendimize başka araç alalım arkadaşlar. Fazlasıyla burada araç var. Devam ediyoruz. Of, askeriye geliyor. Neyse bunlar benden. Kaç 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 kaç. Şu direğin arkasına saklan. Silahım da yok. Bunlardan kaçamam. En iyisi ölmek. Evet arkadaşlar, öldük. Şu mikrofonu düzeltelim. Beri benzer düzelttik ama biraz sıkıntılı şu mikrofonu. Şuradan kırık galiba. Evet arkadaşlar, tekrar başladık şu an. Ama bu defa hisli bir havaya geçtik. Hiç sevmediğim bir hava. Yine silahımız yok tabii ki, her zamanki gibi. Araba geliyor mu? Buradan geliyor mu? Yok. Şuradan bir araç geliyor arkadaşlar. Bu aracı alacağım ben.
Hey, come on, move the fuck over.
İn lan aşağı.
Piece of shit. What the fuck? I ain't no shit, boy.
Bu yavaş gidiyor arkadaşlar. Şunu mu alsam? Çünkü acayip yavaş gidiyor ya. Böyle gidersem mi? Akşam olur.
Ah, my heart's gonna burst. Fucker!
Evet, buradan dönelim.
You know what? Fuck you.
O benim peşimi koşamaz artık.
Vamos a las estrellas.
Direkt böyle devam ediyoruz. Aman aman ufak bir kazamız oldu.
Man, look the fuck out.
Şuradan yukarı çıkalım bakalım. Burada ne var? Oo. Çıkalım derken kaza yaptık. Burası neymiş? Sahil kenarı. Ha, ya sonunda bir yol bulduk arkadaşlar. Şurada güzel bir araç vardı ama neyse boş verelim.
He is only inch.
Yine bir kaza yaptık. Evet, bu yoldan devam edelim. Arabamız nasıl? O, ön kaput gitmiş ara aracımızın. Buradan sapalım. Bu yoldan devam ediyoruz arkadaşlar. Burası köprü. Köprüden geçelim. Aşağıda da köprü var ama ben yukarıdan gitmek istiyorum. Bak yukarısı ana yola bağlanıyor.
Bitch ass bullshit. Oh, great.
Bu arabadan da inelim.
Karma's a mother. Yeah. Damn.
Sen benim yoluma niye çıkıyorsun?
Oh, pussy.
Düşmüyordu lan.
Motherfucker.
Şu arabayı alayım.
Da ah. Ah. Twat. You gotta watch out, fool.
Evet, aracımızı aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Man, that's dumb luck right there.
Yanlış yöne gittik. Neyse şuradan çıkalım. Belki kestirmedir. Bir dakika. Şöyle aracı biraz yakın alalım. Böyle olmaz. Böyle. Heh, şöyle yeterli. Yani araç bizden fazla uzakta olmasın. Buradan oraya geçiş yok. İnelim.
Uh.
Totally blew it at an
Beni masanıza davet eder misiniz?
Amazon.
Kızlar.
Fuck that shit. Hey, what's up, baby?
Hey!
You a bad motherfucker, huh?
Oh no!
Korktuk açacak.
Wow.
Kaçma, gel buraya. Tam yerine getirdim ha. Lan koş koş yakala şu kızı ya. Ha. Tam yerine getirdim kızı da ha. Sen misin benden kaçan? Evet arkadaşlar, buradan kaydı buradan durduruyoruz.